iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane paket açıyorum şu anda.
Hadi bakalım.
seksen üç aç. Açılış için kötü sayılmaz. İkinci kart için kötü. Neyse zaten sarılardan öyle çok ahım şahım bir beklentimiz yok. Biz yeşillerle. Ya şimdi geldim be göt, şimdi geldin. Daha şimdi geldin. Neyse Allah'tan parasını verdi yani, Allah'tan. Nerenin bayrağıydı o? Polonya mı? Yok. yetmiş dokuzluk. Allah'ım ya ne vasat adamlar ya. Münih. Kadındır ya, erkek vermez. Ben biliyorum hoca. Eriksson. Eriksson, Sony Ericsson yıllarca kullandık ya. Meğer bir şey, şey içmiş. Düşünsene cep telefon kutusunun adı Ali. Ve Ayşe. Ayşe dokuz yüz on bir. Şimdi üst düzey elektrum açıyoruz. Elektrum da ne demekse. Hırvat. Ofansif. Neydi lan bu İspanyol takımı? Unuttuk. Ya Allah'ım Depay ya. Oha oha oha, güzel güzel güzel. Yeşiller vermeye başladı meyvelerine? Bakalım seksen dört. Kötü açılış değil. Nadir gümüş, bundan bir şey bekleme. Paris Saint Germain yine kadın galiba. Oo, Asensio geldi. seksen üç. Yani hayır hala bir seksen beş ve üstü adam çıkmadı, farkında mısın? Ya hadi siktir git Almiron ya.
Bak beş yüz tane açtık. Üst düzey karma, üç nadir. Temel kahraman. En taşaklı paketi en sona koymuş. Şu üç nadir de boş. Şunu da bir açayım. Şunu da bir görelim. Buradan da seksen seksen bir yani ben sana söyleyeyim. Hadi uzatma, zamanımızı alma. Şov yapma bana. seksen ikilik adam vermiş. Adam dedi kadın. <laughs> Karışık oyuncu hadi oğlum. Hiçbir hikaye yok ya. Monaco. yetmiş beşlikleri doldurdu yine. Alman. Defansif orta saha. Leverkusen. Abi tipinde bile hayır yok herifin. Kepçe ya. Bir tek bunda çıkarsa çıkacak. Bu da şimdi öyle bir mevkiye çıkar ki böyle en iyi adamın olduğu mevkiye çıkar, sinirimi bozar benim. Telal. Sweden sol bek e işte bak sol beki adam var, oraya adam veriyor işte cibiliyetsiz. Oo, Declan Rice çıktı seksen altı. Hadi kalsın bari, ne yapalım.
Keep it.